Al beni sar o fırtınada. Ben kırılan bozulan o yalnız adam, yakında o adam bak tam arkanda.
Nasılsınız? Özlettiniz kendinizi.
Çok iyiyiz, bomba gibiyiz.
Bir albümle geri döndünüz. Bahseder misiniz? O arada neler yaptınız? Önce bir onu öğrenelim, merakımızı giderelim.
Ee, çok fazla konser verdik. Ee, yani altı sene geçti. iki bin biraz hızlı ikinci albüm yapmıştık. iki bin dört birinci albüm, iki bin beş ikinci albüm. Evet, ardından da e, çok fazla konser vermeye başladık. Çünkü iki albümlük konser verdik gibi bir şey oldu. Ee, sürekli işte Anadolu'nun her tarafından, işte Kıbrıs, e, Almanya, böyle bir sürü yerden davet aldık. Gittik çaldık. İşte Ukrayna'da bir festival çaldık. Amerika'da birkaç e, festivalde çaldık. E, o esnada e, işte Avustralya'da iki toplama albümde, Rusya'da bir toplama albümde çıktı.
Nasıl bir şey yani yurt dışında çalmak, biraz o deneyimi de aktaralım. Ben şahsen merak ettim.
Evet, e, hep hep yapmak istediğimiz bir şey ve sürekli aslında e, sırf yani bu coğrafyayla sınır kalmayıp bir yerlere gitmek istiyoruz ki o bambaşka bir deneyim yani. Hani Türkiye'deki gruplar ne yazık ki böyle lokal kalıyorlar. Hiç yurt dışında seslerini duyuramıyorlar. Ama atıyorum Alman bir grup, işte e, Polonyalı bir grup dünya çapında tanınabiliyor. Bu yine Türkiye'nin pek çok konuda olduğu gibi en büyük eksikliklerinden biri yani.
Geri dönüp baktım ben şu hayata, duramadım ben hiç dimdik ayakta.
Diğer ilk iki albümden e, süreç olarak, sound olarak ne gibi farklılıklar var? Var mı ya da?
Ee, ya biraz çok fazla çalmamızın etkisi var. Ee, o belli oluyor yani. E, ilk iki albümden önce bu kadar çok konser verememiştik. Genelde hani bir stüdyo grubuyduk ya da bar grubuyduk diyebilirim. Ama artık konser grubu olunca bir şeyleri e, kafada daha rahat planlayıp daha böyle kayıtlara e, istediğim şeyleri verdik. Yani klişe olacak hani bir, bu, bu albümümüz en iyi albümümüz derler ya, öyle değil aslında. Yani her albüm güzel bir albümdü. Bu da yine çok güzel bir <laughs> albüm.
Yani bu albüm ama tek e, hani prodüktörlüğünü yaptığımız albümümüz diyebiliriz. Çünkü yani üçümüz yaptık bu albümü ve üç kişinin fikri vardı bu, bu albümde. Başka kimse hiçbir şekilde karışmadı. E, o yüzden bu tam bir DİREC albümü oldu.
Duymadın sesimi ben ağlarken, Görmedin gece gündüz beklerken.
Biraz e, yazım sürecinden bahsedelim, şarkılardan bahsedelim. E, şarkı sözleri büyük ölçüde senden mi? Nasıl ortaya çıktı şarkılar?
on dört şarkı var e, albümde. E, işte Özgür'ün e, birkaç söz müziği var. Benim var. Özgür'le ortak Kaçamam. E, onun sözlerini o yazdı. E, iki tane e, cover var. Seksi yaptık. Arif Sami Toker'in bestesi. E, o çok eğlenceli oldu. Yani internette dolaşan altmışların bir plak parçasıydı. E, punk bir yorumu oldu. E, Haydi Lili Yarı yaptık. Fatih Ürek'in e, yorumladığı. Aslı Zen Yentur bestesi, e, güftesi, beste anonim. E, o da bayağı keyifli bir e, cover oldu. Böyle yani zorunlu olarak hani şey yapmadık ama hiç e, hiç öyle bir şey yok. Hani aa işte bu albüme birkaç tane e, örtü koyalım da albüm tutsun falan gibi hiçbir zaman kaygımız yok, bizi bilen bilir. Onları zaten biz konserde çalıyorduk. Acayip tepkiler oluyordu. Eğlendiğimiz şeyleri koyduk. E, gayet keyifli oldu.
Annen bana saldırmasa, baban beni öldürmese, abinler beni dövmese, seni hemen kaçırırdım.
İngilizce bir şeyler yapıp kaydetme fikri vardı. O nasıl gidiyor, devam ediyor mu? Onu da bir sorayım.
E, İngilizce demomuzu diyeyim. E, tam olarak albüm gibi olmadı. Kaydettik, kenarda duruyor. E, eninde sonunda bir şeyler olacak. Ama şu an için e, bu kadar aradan sonra Türkçe bir albüm daha yapmak daha mantıklı geldi bize.
Yarım kaldı sonunda, o hiç bitmeyecek denen. Başlar mıyız yeniden?
Bundan sonraki adımlar neler, planlar neler? Son olarak da bunu soralım.
Ne yapacağız?
E, çok iyi hissediyoruz. Yani beş altı sene sonra <laughs> albüm çıkarmak güzel oluyor.
Üstümüzden bir yük kalktı yani.
Ee, şimdi planlar tabii bol bol konser vermek istiyoruz. Her yere gitmek istiyoruz. Klasik planlar yani. Poz veriyoruz değil mi?
<laughs> Ee, yani gidemediğimiz şehirlere gidelim artık dedik.
<laughs>
Çünkü e, yani Türkiye'de bir standart bir şey var. İşte gruplar böyle haberler çıkıyor işte gazetede. İşte X grup turneye çıktı. Ama nerede? Ankara, İzmir, İstanbul, Edirne falan, hani belli şehirlerde. Hani isteriz ki Muş, Van, Bingöl, Siirt, Antep, böyle Erzurum, Erzincan, e, hiç gitmediğimiz yerlere gidelim işte. E, ama yani... Yani işte evet ama zor, mekan yok, imkan yok, tek, yani bizden kaynaklanan değil de o şehirlerde işte zor ama belki bu sene artık hiç gidemediğimiz yerlere gideriz.
İyi ki geri döndünüz, özlemiştik DİRECT'i. Konserlerde görüşeceğiz inşallah. Görüşmek üzere.
Ben küçüktüm, bilmezdim tasayı.
Anlamadım hayattaki yasayı.